Geçen hatırladım.
Evet. Altın küp. Altın küp toz şeker. 5 kilogram. 200 gram. 2 kilogram yani. 13.90.
Abiyle tanışırız zaten.
Anadolu Mutfağı baldo pirinç.
Bana
31.500.
İçim doğal süt 1 litre 11.95.
11.75.
11.75.
1000 gram. 39 500 39.50. Evin ayçiçek yağı.
Yani şunu sormak istiyorum.
Evin ayçiçek yağı.
Şeylerin hepsini iletiyor musunuz?
5 litre.
Yani bu
5 litre. Beyaz güvercin tuvalet kağıdı 16'lı. 39.85. Bundan alalım. Bebeland.
Bebeland.
Sensitif. Sensitif.
20. Tamam, o düşecek. Tamam.
Çay, Çaykur tiryaki çay.
Tiryaki çay 1 kilogram.
39.50.
39.50. Anadolu 4,5 kilogram.
47.60.
Doğru.
Nereye geçsin?
Kilogram.
Evet.
13.90.
Altın küp 2, 2,5, 2 kilogram değil mi?
Evet.
Ha, 2 kilogram olan.
23.95.
23.90.
Evet.
Salça karışık 13.95.
Tamam.
Aynı şekilde bakalım. Burada mı? Kaç para burada 5?
630 gram.
109. Diğer taraftaki rakam ne? Aynı mı?
630 gram.
Zaten birbirlerine paralel.
29.90. Efsane yerli. Yerli pilavlık pirinç.
Yani karşılaştırdığımız
Pilavlık pirinç. 37.90.
Yanılmıyorsam.
Nerede?
Bili bili yumurta.
Ha, bili bili 30'lu yumurta. Bili bili. 30'lu yumurta.
İndirim var mı? Fiyatla karşılaştır.
Yumurta 38.90.
38.90.
Tamam.
Bu tiryaki.
Tiryaki çay. 39.50.
39,5.
Doğru.
İlk gün İçeride var mı bir arkadaş?
Arkadaşlar kolay gelsin.
Gelmiyor.
Süleyman abi var mı içeride? İçeride.
Telefon
Şu anda malum piyasada bir fiyat yükselişleri söz konusu.
Bu fiyat yükselişinin nereden kaynaklandığı ve kaynağına inmek için gerekli araştırmalar yapıyoruz. Şu andaki denetimdeki amacımız da Afyonkarahisar Belediyesi ile ortak yürüttüğümüz bir çalışma olup bu kaynağının nereden geldiğini, nasıl kaynaklandığı ve bunun daha aşağıda çekilme imkanlarının nasıl olduğunu araştırıp bu konuda piyasayı bir standart hale getirebilmek için elimizden gelen gayreti sarf etmeye çalışıyoruz. Bu konuda sağ olsun zabıta müdürümüz ve çalışanlarımız bize de destek oldular. Birlikte bir çalışmaya devam ediyoruz. Yüksek fiyat olan ürünleri veya yüksek fiyat olduğunu tespit ettikleri ürünlerde mümkün olduğu kadar araştırarak alım yapmaları, muadillerini kullanmaları, yani birbirine aynı ürünün daha ucuzlarını kaliteli onu kalite olarak değerlendirerek almaları, bize şikayette bulunmaları, öyle diyeyim, yani çok aşırı fiyat artışları olan şeyleri bize bildirmeleri, biz gerekli incelemeleri yaparız. O konuda gerekli hassasiyeti gösteriyoruz. Alo 175 hattımız var. Tabii müdürlüğümüze de bizzat veya internet üzerinden haksız fiyat artışları modülümüz var. Onun üzerinden de Ticaret Bakanlığımızın gerekli şikayetleri bulunurlarsa biz incelemeleri başlatıyoruz.
Ancak biliyoruz ki bu geçmiş zaman içerisinde marketler bazında çok ciddi bir fiyat artışına gidilen unsurlar hem bizim gözlemimiz hem vatandaşın gözlemi şahsımıza, kurumumuza, Ticaret İl Müdürlüğümüze de bu konuda pek çok şikayet aldık. Yani biz de kendi üzerimize düşeni yapmak adına zaten daha önce de pek çok kez biz market denetimlerinde bulunduk. Bulunmaya devam edeceğiz. Bu bizim asli görevimiz. Biz buradan şunu söylemek istiyoruz. Gerek zincir marketler, o konuda Ticaret İl Müdürlüğümüz zaten üzerine düşeni fazlasıyla yerine getiriyor. Yerel marketler bazında da istiyoruz ki bu şehrin markalarını, bu şehirden çıkmış markaları vatandaşın yanında olmasını çok arzu ederim. Çünkü ciddi anlamda fahiş farkı gözlemlediğimiz bazı ürünler var. Bunların sebebini araştırıyoruz. Etiket, raf etiket fiyatları, kasa fiyatları, etiketsiz ürünler, bizim tarafımıza yansıyan bazı malların ciddi anlamda araştırılması bu konuda sağ olsun Ferhat Bey ile birlikte sahadayız. Sahada olmaya devam edeceğiz.
Yaptım bunu değil mi göğüs suyu?
5 litrelik. 20 67 bunlar.
20 20.90 efendim.
27 Birim fiyat.
27.90.
Hı? Birim fiyat.
Tamam.